Bir set arkadaşlığı ne kadar ileri gidebilir? Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba. Gözlerden kaçan o detaylar artık gün yüzünde. Hayranlar onları çok yakıştırıyor ama gerçek ne? Aralarında aşk var mı, yok mu? Cevaplar bu videoda. Rol arkadaşlığıydılar ama şimdi kamera arkası konuşuluyor. Gerçekten aralarında bir aşk mı var? Yeni bir aşk mı doğuyor? Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın aşk dedikoduları. Bazen bir bakış her şeyi anlatır. Bazen bir gülümseme kelimelerin ötesine geçer. Ve bazen rol arkadaşlığı sadece sahnede kalmaz. Son günlerde magazin dünyasının nabzını hızlandıran bir soru var. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba gerçekten birlikte mi? Dedikodular, fısıltılar, yakıştırmalar derken ikilinin arasındaki bağ artık sadece ekranla sınırlı kalmıyor gibi görünüyor. Gelin bu gizemli yakınlaşmanın perde arkasına birlikte bakalım. Dizi setinden gerçek hayata uzanan bir hikaye mi? Sinem Ünsal, zarafeti ve oyunculuğuyla televizyon dünyasının parlayan yıldızlarından biri. Ozan Akbaba ise karizması, duruşu ve derin bakışlarıyla yıllardır ekranların vazgeçilmezi. İkili, geçtiğimiz aylarda aynı projede yer alınca izleyiciler sadece dizideki uyumlarına değil, kamera arkası enerjilerine de hayran kaldı. Set ortamında çok iyi anlaştıkları, sık sık birlikte zaman geçirdikleri, hatta çekim aralarında birbirlerine özel şakalar yaptıkları iddia edildi. Bu sıcaklık zamanla acaba sorusunu doğurdu. Çünkü bu uyum yalnızca profesyonel bir ilişkiden fazlası gibiydi. Sosyal medya alarmda. Bu sadece tesadüf olamaz. Sosyal medyada gözlemci hayranlar hemen harekete geçti. Aynı günlerde yapılan benzer paylaşımlar, aynı arka planlar, aynı emojiler. Bir kullanıcı Sinem'in paylaştığı bir fondaki tabloyu Ozan'ın bir hafta önceki hikayesinde gördüğünü yazdı. Başka bir takipçi ikilinin kullandığı aksesuarların tıpatıp aynı olduğunu fark etti. Beğeni ve yorum geçmişlerini incelediklerinde Sinem'in kalpten gelen kalpte kalır paylaşımını Ozan'ın da beğendiğini gördüler. Detaylar küçük ama hayranların gözünden kaçmayan türdendi. Ve bu küçük detaylar birleşince ortaya büyük bir tablo çıkıyordu. Birlikte olabilirler miydi? Kamera arkasında neler oluyor? Bir gala gecesi kırmızı halıda ayrı ayrı yürüyen iki oyuncu. Ama gecenin sonunda arka kapıdan birlikte çıktıkları görülüyor. Kameralar sorular yağdırırken ikili sadece gülümsüyor ve teşekkür edip uzaklaşıyor. Ancak objektiflere yakalanan bir detay olay yaratıyor. Ozan Sinem'in sırtına hafifçe dokunarak yön gösteriyor. Küçük ama içgüdüsel bir hareket.
Samimi, koruyucu. Bu an sosyal medyada yüz binlerce kişi tarafından izlendi. Bazı yorumlar şöyleydi. Ozan'ın bakışı çok net. Sahipleniyor gibi. Aralarında kesinlikle bir bağ var. Bunu sadece rol arkadaşlığıyla açıklayamazsınız. Magazin muhabirleri konuştu. Bu bir şeylerin habercisi. Magazin programlarında kulis bilgileri paylaşan muhabirler ikilinin yakınlığı hakkında daha fazla detaya sahip. Bir muhabir, Sinem ve Ozan set dışında da çok iyi anlaşıyordu. Sürekli yan yanaydılar. Aralarında özel bir bağ olduğu belliydi, dedi. Başka bir muhabirse, Ozan, Sinem'le olan sahnelerden sonra hep daha enerjik oluyordu. Bu bir oyunculuk meselesi değil, duygusal bir etkilenme gibi ifadelerini kullandı. Bu açıklamalar dedikoduları iyice güçlendirdi. Baş başa yemekler, sessiz görüşmeler. Sızan bilgilere göre ikili birkaç kez set dışında baş başa yemek yedi. Gittikleri mekanlar dikkat çekmemek için özenle seçilmişti. Hatta bir kafede çekilen arkası dönük iki kişinin görüntüsü internete düştü. Fotoğrafta yüzler net seçilmiyor ama vücut dili, saç kesimleri ve kıyafet uyumu birçok kişinin kafasında aynı soruyu uyandırdı. Bu iki kişi Sinem ve Ozan olabilir mi? Yakın çevrelerinden gelen açıklamalar ise iddiaları daha da ilginç hale getirdi. Ozan'ın bir arkadaşının "Ozan Sinem'e çok saygı duyuyor, onun duruşuna hayran" dediği iddia edildi. Hayranlar ikiye bölündü. Tüm bu gelişmeler hayranları ikiye böldü. Bir grup, harika bir çift olurlar, onları birlikte görmek isteriz, diyor. Diğer grup ise daha temkinli. Sadece iyi arkadaşlar olabilirler. Her yakınlaşmayı aşka yormak doğru değil. Ama herkesin kabul ettiği bir şey var. Bu iki oyuncunun ekran uyumu inanılmaz. Ve bu uyum gerçek hayata da yansımış gibi duruyor. Sinem Ünsal sessizliği bozdu. Çok güzel bir arkadaşlık kurduk. Günlerdir konuşulan aşk iddiaları karşısında sonunda Sinem Ünsal'dan bir açıklama geldi. Sezon arasına giren dizisinin ardından kısa bir tatile çıkan ünlü oyuncu geçtiğimiz saatlerde havaalanında görüntülendi. Magazin muhabirlerinin yönelttiği sorulara doğrudan yanıt vermese de sözleri çok şeyi ima eder nitelikteydi. Öncelikle rol arkadaşı Ozan Akbaba için şu ifadeleri kullandı. Çok profesyonel, çok disiplinli, çok çalışkan biri. Onunla çalışmak gerçekten çok keyifliydi. Sözlerine devam eden Ünsal, ikili arasındaki uyumdan şöyle bahsetti. Çok alıştık birbirimize. Birbirimizin dilini de çözdük artık. Sette işler çok kolay akıyor. Ancak en dikkat çekici kısımsa özel hayatlarına dair yaptığı açıklamaydı. Özel hayatımızda da zaten onun eşiyle benim eşim birlikte vakit geçirmekten çok hoşlanıyorlar. Arkadaşız, çok güzel arkadaş olduk.
Bu sözler aşk söylentilerine net bir yanıt gibi görünse de hayranlar arasında tartışmalar bitmiş değil. Bazıları bu açıklamayı ikilinin arasındaki dostluğu net bir şekilde tanımlayan bir cümle olarak yorumlarken, bazıları ise bu kadar övgü dolu ve sıcak bir dille konuşmak sadece arkadaşlıkla mı açıklanır sorusunu sormaya devam ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Gözlerden uzak yaşanan bir aşk mı yoksa magazinin abarttığı bir yakınlık mı? Aralarında gerçekten bir bağ var mı yoksa bu sadece projeden gelen bir enerji mi? Yorumlarınızı merak ediyoruz. Günlerce sosyal medyada konuşulan, magazin sayfalarına manşet olan, hayranların heyecanla takip ettiği o sorunun artık net bir cevabı var. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba arasında romantik bir ilişki yok. Evet, ikili ekran karşısında harika bir enerjiye sahip. Evet, birbirlerini iyi anlayan, aynı frekansta buluşan iki profesyonel oyuncu. Ama gerçek hayatta bu ikili sadece çok iyi iki dost. Sinem Ünsal'ın havaalanında yaptığı açıklamalar tüm bu dedikodulara bir nokta koyar nitelikteydi. Sette kurdukları bağın bir arkadaşlığa dönüştüğünü, aynı projede yer almanın getirdiği bir uyumun olduğunu açıkça belirtti. Ve bu açıklama aslında hayranların hissettiği sıcaklığı da doğruluyor. Samimiyet, saygı ve dostluk. Unutmamamız gereken çok önemli bir gerçek daha var. Ozan Akbaba mutlu bir evlilik sürdürüyor ve bir çocuk babası. Ailesiyle huzurlu ve dengeli bir hayat süren Akbaba, hem işine hem ailesine duyduğu bağlılıkla tanınıyor. Bu yüzden Sinem Ünsal'la aralarındaki bağ ne kadar güçlü olursa olsun bu bağ sadece bir dostluğa dayanıyor. Bazen insanlar birbiriyle çok iyi anlaşır. Bazen aynı bakış açısına, aynı mesleki tutkuya sahip iki kişi yan yana gelir. Ama bu her zaman bir aşk anlamına gelmez. Bu da onlardan biri. O yüzden bu videoyu bir aşk dedikodusunun değil, iki güzel insanın saygıya ve güvene dayalı dostluğunun bir hikayesi olarak görmek belki de en doğrusu. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu sıcak dostluk sizi de etkiledi mi? Oyuncuların arasındaki bağ sizce sadece iş arkadaşlığı mı yoksa daha derin bir ruhsal uyum mu? Yorumlarda buluşalım. Sizce bir kadın ve erkek bu kadar uyumlu olup sadece arkadaş kalabilir mi? Bu videoyu beğendiyseniz daha fazlası için beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni gelişmeler oldukça burada sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve unutmayın, gerçek bazen söylentilerden çok daha kıymetlidir.